Hedef harekete geçti diyor. Kim bu hedef? Ulan sen gene neyin peşindesin?
Bir şey değil baba, iş işte.
Ne işi lan? Sen birini izliyorsun. Peki niye bu birimde değil de sende?
Birimde de var baba.
Emniyet ne zamandan beri böyle Rus yapımı çakma alet kullanıyor?
Ne bileyim baba, bunu verdiler işte. Hadi ben kaçtım.
Buyurun Sayın Müdürüm.
Yüksel. Lan kimi takip ediyorsunuz?
Kime ediyoruz müdürüm?
Benim olan bir işin peşinde. Ona mukayyet ol. Gözünü dört aç.
Siz nereden anladınız?
Ulan onu ben yaptım be. Hadi söyle. Anlat bana.
Müdürüm, sabahtan beri Barca'yı arıyorum ama telefonu kapalı, ulaşamadım. Az önce de Müsteşar Bey aradı. Barca'yı görevden el çektirdim dedi. Ben de neden diye soracaktım ama fırsat vermeden suratıma kapadı telefonu. Bu Barca kesinlikle bulun bana bunu.
Amirim.
Hı.
Ya ben size desem mi demesem mi şey yapamadım ama... Ya geçen ölüyor diye korktuğumdan söylüyorum. Dün bir şeyler olmuş. Üç araba adamla çatışmaya girmiş.
Ne? Kim? Nerede?
Bilmiyoruz, anlamadık. Kayıtlara da geçmedi.
Ya bir godoman geldi, böyle makamotosu falan. Komiser onunla görüştü.
Ha. Şeydir o, Müsteşar Bey'dir.
Müdürüm, MKC komiserimin meselesiyle ilgili olduğuna dair bir imada bulundu.
Barca kesinlikle bir haltlar karıştırıyor. Bana hemen bulun onu. Hemen.
İyi günler. Mustafa Kerimcan ben. Yıllar önce bir evlenme teklifi etmiştim eşime. Heh, evet. Evet ya bir şey diyeceğim. Bugün de bir özel gün de. Allah öğlen müthiş olur. Bir de masaya lilyum koyar mısınız? Harika. Çok sağ ol. Açtım.
Abi.
Girme girme, işimiz var.
Doğru mu anladım? İstifa mı ediyorsun?
Sus, sus geliyorum.
Takım elbise, yüzük. Düşündüğüm şey mi?
Beni bir daha hayal kırıklığına uğratma, tamam mı?
Tamam.
Kimmiş o?
Ya Volkan geldi de birkaç imza atmam lazımmış. O yüzden birime gidip geleceğim.
Nereden çıktı şimdi?
Ya merak etme, geleceğim.
Dikkat et kendine.
Tamam, merak etme. Allah Allah, kim arıyor ya? Efendim?
Komiserim Melih ben.
Oğlum sen beni Rus hattından mı arıyorsun?
Buralar çok karışık. Korktum ben dinlenir falan diye buradan arıyorum.
Ne oluyor?
Çok önemli bir konu var. Arada kaldım ben.
Ne var Melih? Ne var? Bak orada başka bir komiser yok mu? Ona söyle.
Yok komiser yok. Barca komiser de yok.
Ne demek yok?
Konunun içinde derinler var. Bir şeyler var. Müsteşar lafları falan geçiyor. Barca tek başına bir işlere kalkışmış. Siz de bana takip edin demiştiniz.
Bak Melih, ben artık Barca ile ilgili hiçbir şeyle ilgilenmiyorum, tamam mı? O yüzden sen ne yapıyorsan yap.
Ne oluyor?
Ya ilgilenmiyorum dedim ya. Her şeyi duydun, bunu mu duymadın? Bak ben artık neyle ilgilenmiyorsam sen de ilgilenmiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam. Bu arada yüzük torpidoda.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.